Merhaba arkadaşlar, ben Onur Güler. Yeni bir gitar dersinde birlikteyiz. Yanımda da sevgili Çağlar var. Hoş geldin Çağlar.
Merhaba.
Dün Çağlar'la birlikte güzel bir video yayınladık biliyorsunuz. Harika bir şarkıya, Bilir Mi adlı şarkıya. Kimin Çağlar bu şarkı?
Tan Taşçı söyledi ilk. Feride Hilal Akın Coverladı.
Evet. Coverladı. Ama sonra cover sanki daha fazla tuttu.
Daha fazla <laughs> tutunca Feride Hilal Akın şarkıyı <laughs> Bir de klip çekti.
Bir de klip çekti. falan Filan. Süper.
Aynen.
Şarkı çok güzel bir şarkı gerçekten. Şimdi arkadaşlar bu şarkıyı sizin için hem biraz orta zorlukta hem de daha da kolay versiyonu da yaptım. Onları göstereceğim. Şimdi öncelikle şu dediğim hani orta zorlukta olan fena değil versiyonu, hem arpejli hem kapatmalı versiyonu bir çalalım bakalım nasıl olacak görelim. Olur mu Çağlar?
Tabii.
Sen de sesini eşlik et bize. Son, 2, 3, 4.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sözlere girelim.
Söz ağızdan çıktı bir kere, anladım gönülde vardı. Şimdi bana yalnız gitmesi kaldı. Ne yazık ki hakim bey, bir ifadem, bir müdafam yok. Sadece dört satırlık son sözüm kaldı. Bilir mi yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden? Ah, bilir mi? Sormaya değer mi? Şimdi sen bir yabancı gibi, ben seni ellerimle sularken. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Falan filan.
Falan filan.
Evet. Bu hali bence güzel oldu gerçekten. Şimdi başına arpej çalacağız arkadaşlar. Dediğim gibi önce şöyle bir orijinal yapmaya çalışalım. Fena değil bir versiyon olsun. Arpej'i ne yapacağız arkadaşlar? Aslına bakarsanız çok zor bir arpej değil bence. Şöyle bir arpej yaptık. Fa majör var yine başımızın belası ama az sonra size fa majörsüz halini de öğreteceğim. Önce fa majörle birlikte şöyle bir arpejimiz varmış.
Sonra mi minör geliyor. Aynı arpej. Her akorda iki kere çalıyoruz bu arpeji. Peki nasıl bir arpej acaba? Şimdi parmaklarımızın sırasıyla neydi? P, I, M, A. Artık bunları biliyorsunuz zaten. Değil mi? Serçe parmak yoktu. Şimdi arkadaşlar burada P, I, M, A, tekrar M, tekrar I, tekrar M. Zaten ekranda görüyorsunuz bunu. Çok size yavaşça da göstereceğim. Harflere de dikkat edin. Kolayca çalarsınız diye düşünüyorum. Biraz etüt ettikten sonra. Şöyle bakın. Bacağım kesiyor mu görüntüyü acaba? Şöyle yapayım. Sonra mi minör. Çalamadım. Yavaş olunca daha zor oluyor.
Hocam yapmayın.
Şimdi arkadaşlar arpej kolay fakat şimdiden size sorunu söyleyeyim. Fa majörü çok iyi basamayan arkadaşlar arpej çalarken biraz sıkıntıya düşebilir. Çünkü sesler iyice cızlayabilir, pıtlayabilir. Onu dert etmiyorlar biliyorsunuz olduğu gibi. Bu arpej eğer çok zor gelirse de şöyle çalabilirsiniz. Tek sadece aşağı iniş şeklinde. Nasıl? Şöyle ki. Çünkü bu da yakışıyor bence. Hiç yukarı çıkmadan sadece yukarıdan aşağı iniyorum. Pima şeklinde. Bunu da çalabilirsiniz. Bu kısmı bence kolay. Peki sonra ne yapıyoruz? Kapatma yapıyoruz arkadaşlar. Kapatmayı da artık çoktan öğrendik. Beni izleyen takipçilerim hepimiz biliyoruz zaten. Nasılmış? Şöyle bir ritim varmış. İki tane kapatmamız var. Bir ritmin içinde. Peki nasıl bir şeymiş acaba? Şimdi okları zaten görüyorsunuz. Ben vur çek şeklinde yine söylemeye çalışacağım. Şöyle bir şey. Bir dakika. Çarp mı diyordum ona tabii. Ha şöyle. Vur, çarp, çek, çek, çarp, çek. Vur, çarp, çek, çek, çarp, çek. Evet bu. İki tane kapatma yani çarpma yapıyoruz. Re minör geliyormuş.
Şarkının güzel olan tarafı nedir? Baştan sona aynı 3 akor.
Aynen.
Nakaratta da aynı, sözlerinde de aynı, her yerde aynı. O yüzden o kolay. Sadece bir arpej ve farklı bir ritimle süslemiş olduk. Bu birinci versiyonumuz. Şimdi gelelim ben arpej yapamıyorum diyen arkadaşlar için. Ne yapacaklar arkadaşlar? İnanılmaz kolay. Direkt folk ritmiyle başlayacaklar şarkıya. Şöyle ki la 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 la. Bence bu da güzel oluyor. La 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 la. Direkt böyle çalacaklar. Ama yanlış akor basmayacaklar.
<laughs> Onu göstermek için.
Evet, değil mi? Tabii. Bilerek yaptım zaten. <laughs> Ondan sonra yine kapatmaya geçebilirler ya da komple bilir mi halinde açık folk ritmiyle çalabilirler. Bir deneyelim mi? Bilir mi kısmına?
Olur.
Son, 2, 3, 4,
Bilir mi? Yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennete Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden?
Değil mi? Bence bu versiyon bile çok da güzel.
Kesinlikle.
Hiç uğraşmadan full baştan sona folk ritmiyle çalarsınız. Hadi bir tane daha diyelim ki sorun var. Hocam ben fa majör hiç basamıyorum. Fa majörsüz şarkı yapın diye, baresiz şarkı yapın diye yani sürekli yazan da arkadaşlar var ya. Bu şarkıyı daha da kolaylaştırıyoruz. Neden? Sadece bu şarkıya özgü. Çünkü hepsinde uymaz. Fa majör yerine direkt re minör yani DM akorunu basabiliyoruz. O zaman şarkı ne oluyor biliyor musunuz? Sürekli re minör, mi minör, re minör, mi minör, re minör, mi minör. Hiç başka bir şey yok. Sadece iki akor düşüyor. Ve çok da güzel oluyor. Hadi bakalım bunu da deneyelim. Olur mu?
Nereden?
Son. La la yapalım bir kere. Sonra söze gelelim. Son, 2, 3, 4.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Okay. Sözler.
Söz ağızdan çıktı bir kere, anladım gönülde vardı. Şimdi bana yalnız gitmesi kaldı.
Bilir mi yapalım mı? 2, 3, 4.
Bilir mi yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu insan cennette Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden?
Süper, devam. Bu sefer kapatma.
Bilir mi sormaya değer mi şimdi sen bir yabancı gibi ben seni ellerimle sularken. La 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 la.
Bu versiyonda bence gayet şık oldu, değil mi?
Gayet, aynen.
Bakın ne yaptık? Sadece iki akoru düşürdük ve nasıl oynuyorum görüyor musunuz? Mesela folk yapıyorum, kapatma yapıyorum. İstersek istediğiniz yerlere başta yaptığım iki arpejden bir tanesini sığdırabilirsiniz. Ve böylece şarkıyı süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Bence en acemi arkadaşlar bile bunu çok kolay çalabilir diye düşünüyorum. Çok güzel versiyonlar oldu.
Aynen öyle.
3 tane versiyon yaptık. Umarım kolayca çalabilirsiniz. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Bu videoda bana eşlik ettiği için sevgili dostum Çağlar'a teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve beni ilk defa izleyen arkadaşlar da kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmasınlar. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Bay bay.